Hadi arkadaşlar afiyet olsun. Birader ne yapıyorsun ya? Adabı vardır oğlum rakı içmenin. İlk başta şöyle bir kadehi alırsın. Kafanın üzerinde şöyle bir çevirirsin. Masaya şöyle tak vurursun kardeşim. Önce kime içtiğini bileceksin, sonra kiminle içtiğini. Mesela ben bu arkadaşı tanımıyorum. Bu kim a**ayım ya? Bir siktirip gider misin arkadaşım? İpini koparan bizim masaya geliyor ya. Sonra hesap kol gibi gelince kim yedi bunlar? Aa bu yedi. <laughs> Neyse tadımız kaçmasın. Rakışıklı mıyız kardeşim? Rakışıklıyız. He, nerede kalmıştık? Kadehi şöyle bir alacaksın eline. Meyhanedeki herkesle kadeh tokuşturacaksın kardeşim.
Karıma ne kadeh kaldırıyorsun lan? Bu çocuğu. Ha?
Kısacası adabı vardır rakının. İçelim mi artık kardeşim? İç kardeşim iç iç. Şefim bir buz alabilir miyiz ya? Rakı için değil ama şuna bastıralım da şişmesin. Aa bak oldu mu şimdi? Adabı vardır kavun yemenin. Önce kavunu şöyle bir alacaksın.